Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün klasik bait destesi deneme serimize devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz bu klasik bait destesiyle oynayacağım. Ee, ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Fıçı elimizde, fıçıyla zaten direkt başlayalım. En güzel başlama hamlelerinden biri. Okları varmış, oklarını kullanmışken soldan hemen bir prenses. Ee, ana kulemi açacağım. Ee, hasar yeme pahasına ana kulemi açacağım yine. Cellatı da varmış. Şöyle hemen fıçıyla, buz, e, ruhuyla tanklayalım fıçıyı. E, şöyle bir prenses bırakacağım oraya. Şöyle bir şövalye bırakayım. Arkaya gelir misiniz? Biraz hasar yiyeceğiz. Ona bir tomruk atacağım te-, bir tek. Zaten şey atacak büyük ihtimalle. Binici atacak önüne. Atmadı. Güzel. Şimdi şöyle bir şey. Çeteyi biraz geriden basacağım. Şöyle bir fıçı göndereceğim. Lan o nasıl bir mega şövalyeydi ya. İyi vurduk ama. Şöyle arkada bir prenses bırakayım. Sağ kule görseydi onu güzel olurdu ama. E, güzel bir hasar bıraktık. Sağdan hasar yeme toleransımız var. O yüzden, e, bir şey atmayacağım. Gayet güzel. Şöyle bir soldan bir çete atalım. Sen buz ruhuna gel. Hmm, felaketi yanlış attım değil mi? Sağ bir prenses bırakalım. Ya elim çok vurmazsın değil mi sen? Güzel. Sen şöyle buz ruhuna vur. Sonra çeteyle ben seni bir keseyim. Solda bir fıçı atayım. Güzel. Sağ bir tomruk artı şeye alıyoruz. Şöyle bir felaket bırakayım. Şunu bir ayrıştıralım buradan. Şöyle bir prenses. Şöyle buz ruhu bırakayım. Başka bir şey atmayacağım.
Ya da şöyle bir atak yapalım biz, o e, atak yapamasın hem. Bir tane bile vursak bizim için zaten yeterli. Şöyle bir roketimizi gönderelim. Bir de şöyle şövalye. Burada maç kazandık. Diğer maça geçelim. Evet, ikinci rakibimizi de bulduk. Fıçı elimize değil. Fıçı elimize olsa güzel olurdu ama bir diğer e, güzel başlangıç olan Prenses'le başlayalım. Prenses vur lan bir tane daha. Keşke erken bir buz ruhu bıraksaydım. Şuraya bir tomruk atarız. Bir tanesi kaçacak değil mi oradan? Bu kötü oldu. Şöyle prensesi bırakalım. Onları kestikten sonra sol tarafa gidip atak yapsın. Hatta sağ tarafa da şöyle buz ruhuyla tanklayıp bir fıçı atalım. Sen şövalyeye gel. Sağ taraftan çok güzel vurduk. Sağ taraftan bir K'ya kadar indirmişiz. Güzel. Biraz iksirimiz toplasın. Tekrar böyle bir baskı kuralım. Alev topu attı. Saldı mı acaba? Saldı sanırım. Şöyle felaket dikelim. Salmamış ama niye öyle bir alev topu attı anlamadım. Şunu sadece böyle buz ruhu bırakacağım. Ee, başka bir şey atmayacağım. Ee, biraz hasar yiyelim. Şöyle bir tomruk. Şöyle prenses bırakayım, biz orayı alalım. Çok güzel bir çarpma. Gerçekten tebrik ediyorum o çarpma için. Şöyle bir ortaya şövalyeyi çekelim biz. Ben hala o alev topundayım. O alev topu niye öyle attı hiç anlamadım. Şimdi şöyle bir çete böleceğim. Elime buz ruhu gelsin diye. Oğlum o nasıl bir alev topu? Yani büyük ihtimalle ligi falan düşük biraz bu arkadaşın. O yüzden biz hemen bitirelim bunu. Diğer maça geçelim. Evet, üçüncü rakibimizi bulduk. D H geldi üçüncü rakip olarak. Hmm. Niye oraya prensesi bıraktın derseniz hiçbir fikrim yok bu arada. Güzel. Tomruğunu çıkarmışken hemen şöyle bir buz ruhuyla tanklayıp bir tane fıçı atalım. Güzel bir hasar bıraktık. Tomruğu bir de çıkarmasak iyiydi ama adama söyledik, biz tomruk çıkardık. Yani nasıl böyle bir mallık yaptık bilmiyorum.
Şövalye git bir iki tane vur lan. Güzel. Şöyle prenses bırakalım biz.
Let's go. Bullseye.
Güzel. Prenses onları savunduktan sonra güzel bir hata çıksın. Tomruğunu kullanır mısın? Kullan tomruğunu. Kullanmadı şerefsiz. Burada felaketi maalesef dikmek zorundayım. Güzel. Tanksız attı. Tanksız atması benim için güzel. Şimdi şöyle bir e, çete mi bölsek arkadan? Şöyle bir çete bölelim. O odaklansın, sonra sola bir prenses. Lan tek şey öldün mü lan? Güzel. Prensesler birbirini alması benim için de işime gelir. Şöyle bir buz ruhu bırakacağım. Sağ bir fıçımızı atalım. Biz evrimli fıçıyı döndürelim ya yavaştan. Güzel bir evrimli fıçı hata yaparız. Biz de bir tomruk atalım. Şuna bir şövalye atacağım. Bize sağ bir prenses atalım. Hatta bir buz ruhu atalım. Oraya bir şey atar belki. Güzel. Şöyle bir çete. Ee, şimdi evrimli fıçı atağına gidiyoruz. Şöyle arkalı bir evrimli fıçı atacağım. Şöyle bir arkalı tomruk bırakayım ben de. Güzel. Kaçırdı onu. Sağdan da çok güzel vuruyoruz. Hemen sağ bir prenses. Şöyle bir çete bırakayım. Bir fıçı atalım oraya. Prensese gelmez değil mi o? Güzel. Lan. Sola attı şeyi. Şöyle sola bir hemen tomruk. Sağdan hasar yiyebiliriz. Sorun yok bizim için. Son on saniye kaldı. on saniye kaldığı için de biraz e, şeye döneceğim. E, rokete döneceğim artık. Şöyle bir roketimizi atalım. Sol iyi hasar yemişiz bu arada. Şöyle hemen bir tomruk. E, roketin yoksa senin çok güzel. Roketi sanırım yok. O yüzden hemen bir şey çevirelim. Şuraya bir çete bırakacağım. Prenses gelebilir. Çok güzel be. Çok güzel tahmin ettik. Şuraya bir e, fıçı. Artı şöyle bir roket atalım buraya. Şu arkadakiler vurmasın. Çok güzel. Şövalye de çok güzel oturdu.
Şöyle tomruğu çevirdim. Şuraya bir prenses bırakalım. Neyse biz roketimizi atıp bitirelim ya. Hiç uğraşmayalım. Diğer maça geçelim. Evet, son rakibimizi bulduk. Jaden C R geldi karşımıza. Şöyle bir prensesle başlayalım. Aynı anda dart atması peki. Geldi bir de kuleye vurdu şerefsiz ya. O ne lan? Şöyle bir şövalye bırakayım. Şuraya tomruk şart. Başka bir şey atmama gerek yok diye düşünüyorum. Güzel. Şöyle buzluğuyla tanklayıp bir fıçı gönderelim bakalım buna. Hmm, tomruğu falan yok mu acaba bunun? Sağdaki vursun. Ee, soldakiyle bir ana kulemi açacağım. Güzel. Yediğimiz hasarda bir sorun yok. Böyle bir prenses bırakalım biz. Şöyle bir şövalye artı şöyle buzruğu. Lan buzruğu da hiçbir şey yaramadı. Şuna bir tomruk bırakalım. Hmm, öfke bastığı için çete basacağım. Çok ahlaksız bir arkadaşımız. Şöyle prenses bırakalım sollu. Evrimli fıçıyı da bir an önce döndürmem gerekiyor. Güzel. Şöyle bir fıçı atalım. Şimdi şöyle bir felaket kulesi atacağım ben. Buz ruhuyla da şöyle çekelim onları biraz. Hiç şövalye mavalye harcamayalım. Felakete atalım bunları artık. Şöyle bir çete bırakayım. Ee, çeteyle bir baskı kuralım. Oğlum gerçekten ya nasıl bir oynayış tarzı ya. Şöyle fıçı atalım biz. Şöyle bir çete bırakayım buraya. Ee, artı bir şövalye. Bir de tomruk arkadakine de vuracak şekilde. Çok iksir harcadı. Soldan hemen bir prenses atalım. Ona bir şey harcadığında sağdan bir e, fıçı gönderelim bir de buzruğuyla. Saldın mı? Yani şerefin varsa sal bence. Bu desteğiyle şöyle bir e, Goblin çetesi atıp bitirelim maçı.
Şuna da bir roket. Evet arkadaşlar, sinir bozucu bait destemiz böyleydi. Metadan hiçbir şekilde düşmüyor. Bu desteği maxlamanızı öneririm. Hatta profesyonel oyuncular da bu destede e, gelişmenizi öneriyor. E, onu biliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.